Artık ne ceza verecekseniz verin. Gitmem lazım benim. Tamam vereceğiz, dur. Bekle biraz. Hadi Hulusi. Hulusi'ye çok güzel bir dondurma aldım. Bakalım Hulusi ne yapıyor? Hulusi. Ah Hulusi, ne yapıyorsun burada sen? Hulusi uyudun mu? Anne şaka mı yapıyorsun yoksa sen? Anneciğim bak sana ne getirdim.
Dondurma mı? Dondurma mı?
Evet dondurma. Bakar mısın dondurmaya?
Ne yazıyor?
Ne kadar güzel, içinde ne çıkıyormuş öyle. Gördün mü? Hadi afiyet olsun. Sevindin mi?
Evet. Oh, çok uykum geldi, bari şuraya uzanayım. Kalkınca yerim.
Burada dondurma kokusu alıyorum. Oh mis gibi. Aa, burada kesin dondurma var. Kesin kesin. Yavaşça gideyim de bakayım. Gerçekten dondurma var mıymış? Oo, gerçekten burada dondurma var. Çocuğun yanında dondurma duruyor ya. Yaşasın yaşasın. Hemen dondurmayı alıp götürmem lazım. Sessiz olayım dur. Çocuk uyuyor, uyanmasın sakın. Aa, bu çok güzel bir dondurmaymış ya. Ay çocuk uyanacak galiba. Hemen gitmeliyim. Hemen saklanmalıyım. Bakalım Hulusi dondurmasını yemiş mi? Aa Hulusi. Ay Hulusi uyuyakalmış ya. Hulusi dondurman nerede? Ay dondurmayı tutuyor sanki elinde ama dondurma yok. Hulusi dondurman nerede anneciğim?
Anne benim elimdeydi şimdi. Şimdi ne olduysa dondurmama.
Anneciğim evet sana vermiştim. Uyuya mı kaldın burada sen?
Evet.
Aa dondurma nereye gitti peki ya? Ah orada bak parçası var.
Evet.
Aa birazcık açmışsın ama dondurma yok anneciğim.
Evet.
Nereye gitti acaba bu dondurma ya?
Ne güzel kokuyordu ya.
Anneciğim neden uyuyakaldın?
Anne çok uykum gelmişti.
Kim gelip almış olabilir Hulusi?
Bilmiyorum ki.
Anneciğim kim gelmiş olabilir?
Bilmiyorum ki.
Yoksa buralarda mı? Burada kimse yok. Hulusi sesleri duyuyor musun? Tıkır tıkır sesler geliyor.
Evet.
Duyuyor musun sesleri?
Evet.
Evet bir ses geliyor anneciğim. Gel de gidelim bakalım hadi.
Evet.
Nereden geliyor anneciğim bu sesler?
Oradan geliyor. Oradan geliyor.
Oradan mı geliyor?
Oradan mı geliyor?
Açayım açayım.
Ha, ya nereden geliyor ya?
Yavaşça. Ha, burada değilmiş.
Orada kimse yok mu? Şurayı aç. Aç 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 aç. Orada mı? Ha, ya biri var orada, ayakları görünüyor. Aa, inanmıyorum. Bu da kim? Ya Şirek değil mi bu? Aa, evet ben Şirek. Bakın dondurmanızı yedim, yuttum bile. Ah, çok güzeldi ya bu dondurma. Ay Hulusi dondurmanı yemiş, gördün mü anneciğim ya?
Anne.
<laughs> Dondurmanızı yedim, bitirdim. Çok nefisti. Ya o Hulusi'nin dondurmasını neden aldın?
Anne. Anne buna bir ceza verelim. Bu cezayı hak etti.
Evet Hulusi, doğru söylüyorsun. Şirek sen cezayı hak ettin, tamam mı?
Evet, tuttum.
Dondurmamızı yemişsin, bitirmişsin. Ay bırakın beni ya, bırakın. Aa, tamam tamam, ben size dondurma getireceğim tekrardan. Ya nerede getireceksin dondurma? Aa, yemişsin bitirmişsin. Ya tamam tamam, ben size getireceğim, dondurma var bende.
Anne. Anne bunu hapse atak mı?
Ne oldu Hulusi? Ceza verelim mi buna? Anneciğim, Şirek'e biz ceza verecektik ya.
Evet.
Onun yerine korkutalım mı?
Evet, çok güzel.
Evet, neyini korkutabiliriz anneciğim?
Zombi. Zombi bebek.
Evet, zombi bebeğimiz vardı bizim. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Nerede anneciğim o?
Dur. Burada.
Evet, bununla korkutacağız. Anneciğim şuna bakar mısın? Çok korkunç değil mi? Ay, kesin bu da korkacak, kaçacak. Hadi bakalım. Şirek neredeydi?
Salondaydı.
Hadi bakalım, burada mı bekliyor? Hadi gel bakalım, yavaş yavaş gidelim de fark etmesin. Hadi geç geç geç. Orada mı? Artık ne ceza verecekseniz verin. Gitmem lazım benim. Tamam vereceğiz, dur. Bekle biraz. Hadi Hulusi. Aa! Aa, ne oldu buna ya? Hulusi bayıldı.
Bayıldı.
Gerçekten bayıldı. Şirek kendine gel. Şirek.
Direkt bayıldı.
Aa, gerçekten bayıldı ya, korktu, bayıldı, korkudan bayıldı. İnanmıyorum, ne yapacağız, bunu nasıl düzelteceğiz? Şöyle bak, dokun bakalım Hulusi, dokun da uyansın.
Yürek. Uyanmıyor, bayılmış.
Şirek.